Herkese merhaba. Bugün tekerleme okumaya ne dersiniz? Hadi meydan okuyorum. İlk önce ben okuyayım. Benden sonra da siz de deyin bakalım. Yapabiliyor musunuz? En zorlandığım birkaç tane tekerlemeyi aldım ve söylemeye çalıştım. Bazı yerlerde tabii ki tam olmadı ama bakalım siz nasıl yapacaksınız? Hadi deneyin bakalım. Bu evi yıkıp yapsak da mı otursak yoksa yıkmasak onarsak da mı otursak? Götür küpü dök küpü getir küpü dök küpü. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada su şişesi. Gül dibi bülbül dili gibi, bülbül dili gül dibi gibi. O pikap, bu pikap, şu pikap. Şemsi Paşa pasajında sesi büzü şesiciler. Altı mermerde merdivenci mercan mermer merdivenden düştü. Baldıran dalları ballandırmalı mı, ballandırmamalı mı? Sonra o bala daldıran baldıran dalları dallandırmalı mı, ballı dala dallandırmamalı mı? Kara kızın kısa kayışını, kısışına, kızmayışına şaşmamışsın da, kuru kızın kızıp kayısı kızışına şaşmış kalmışsın. Sizin damda var beş boz başlı beş boz ördek, bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek, sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek, bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördek, siz de bizim gibi beş boz başlı beş boz ördeksiniz demiş. Kırk kırık küp, kırkının da kulpu kırık kara kırık küp. Kırk kartal, kırk kanadı kırık kartal, kırkı kalkar kırkı konar. Kırk kartal, kırk kanadı kırık kartal, kırkı kalkar kırkı konar. Kırk kartal, kırk kanadı kırık kartal, kırkı kalkar kırkı konar. Okay baby.